Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni bir reklam arkasıyla sizlerle birlikteyiz. Tabii bildiğiniz gibi bütün dünyayı etkileyen Covid-19 pandemi her sektörü etkisi altına aldı. Ama iletişim ve reklam her zaman olması gereken ve bilgilerin ve her türlü şeyin doğru aktarılması için var olan bir şey. Onun için biz programlarımıza kontrollü olarak evde kalmaya dikkatli göstererek devam ediyoruz. Bugün yine ön duyurularım var. İlki tabii birçok şeyin iptal olduğu günümüzde beklenen Tokyo Olimpiyatlarıydı. 2020 Tokyo Olimpiyatları bildiğiniz gibi 25 Ağustos 6 Eylül tarihlerinde yapılacaktı ama Uluslararası Olimpiyat Komitesi tarafından 2021 senesi yazına ertelendi. Çünkü süreç hani hep bir konuşuluyordu, bir ay, iki ay sonra devam edebilir mi? Bu süreç içindeki bir sürü etkinlikler iptal oldu. Olimpiyatların olası olma durumu söz konusuydu ama o da iptal oldu. Olimpiyatların iptal olması tarihine baktığımız zaman 1940'ta ilk kez İkinci Dünya Savaşı'nda savaş dolayısıyla ertelenmiş ve 80 yıl sonra bir ilki yaşıyor olimpiyatlar. Buradan onun bilgisiyle devam edeceğim. Tabii reklam sektörü ve real time marketing durmuyor. Çünkü dediğimiz gibi dijital dünya hep etkinlikler içinde. Birçok logo Covid-19 güncellemesi yaptı. Tabii buradan markaları söylemiyorum ama hepsi bir aradaki sosyal mesafe, işte temas durumunda hoş şeyler çıktı. Bunlar tabii sosyal medyanın güzellikleri ve insanın biraz olsun böyle yüzünü güldüren hoş postlar da günümüzde karşımıza çıkıyor. Üçüncü haberimiz reklam sektörü yine Effie başvuruları. Geçen hafta söylemiştik 25 Mart'a uzadı diye ama tabii süreç günümüzde uzayınca Effie başvuruları da 25 Nisan'ın son saatine kadar uzatıldı. Bunlar sektörel haberlerimiz. Bugün evet konuklarım dediğim gibi Skype'tan katılacak. Hem de bir reklam arkası 10 yılda ve 440 program içinde bir ilki deneyecek böylece. Konuklarımı tanıtayım. MMA Türkiye Ortağı ve Orta Doğu ve Kuzey Afrika Bölge Direktörü Melis Ertem. Merhaba Melis.
Merhaba, çok teşekkür ederiz. Bu ilk programı bizle yaptığınız için.
Evet, bu bir ilk olacak. Diğer konuğum ise Kantar Medya Türkiye Genel Müdür Yardımcısı Erdem Tolon. Hoş geldiniz diyorum.
Merhabalar Ender Bey. Biz de öncelikli olarak tekrar teşekkür etmek istiyoruz. Böyle zor günler içerisinde bile olsa programımız devam ediyor kesintisiz olarak. Hem MMA hem de Kantar şapkasıyla.
İletişim her ortamda sürüyor. Bu arada seni ilk defa kravatsız görüyorum. Bu da benim için bir ilk oldu. <laughs> Melis, senle başlamak istiyorum aslında. Öncelikle kutluyorum. MMA bir dernekleşme yolunda da bir ilke adım attı. İstersen biraz o süreçten bahsedelim. Onun arkasından da mobil marketingin öneminden biraz bahsedeceğiz. Çünkü günümüzde artık tamamen bu vaziyette olduk.
Tabii.
Sizler de bu işin aslında hem sivil toplum örgütü tarafı hem de profesyonel tarafındasınız. Bu da bir ilk olacak.
Doğru. Çok teşekkürler tekrar. MMA esasında global bir oluşum. Birkaç program önce Sayın Ahmet Pura'yı da ağırladığınız programda kendisi uzun uzun da aktarmıştı.
Evet.
Global bir oluşum. 50 kadar ülkede aktif olarak vardı ve 1000'e yakında kurumsal üyesi vardı. Fakat 2002'de başlayan bu oluşumun Türkiye'de resmi dernekleşme süreci 25 Şubat itibariyle yine Sayın Ahmet Pura'nın liderliğinde ve kendisi de ilk yönetim kurulu başkanımız olmayı da kabul etti. Bu açıdan da çok müteşekkiriz. Liderliğinde ilerledi ve tamamlandı. Bu tabii bizim için çok nasıl diyeyim, önemli bir gelişme.
Evet.
Çünkü sonuçta baktığınızda diğer derneklerle de farklı kurumlarla da artık resmi olarak işbirliği yapabilmemizin önü de açılmış oldu. Gene bu bağlamda mobil özelinde hayatımızı değerlendirirsek hani mobilleşiyoruz, dijitalin önemli bir parçası, önemli bir ekranı mobil diyorduk hep. Keza bununla ilgili yakın dönemde de yayınlanacak gene tüm derneklerle beraber oluşturulan medya yatırımları raporu da olacak. Ama günün sonunda baktığımızda bugün bile mücadele ettiğimiz bu salgını esasında mobil mecraları kullanarak karşı durabiliyoruz.
Evet.
Baktığınızda yayınımızı mobilden, mobil mecralardan ve mobil ekranlardan gerçekleştiriyoruz. Bugün yayınlanan yeni bir raporumuz var. Hem mmaturkey.org sitemizde hem de MMA Türkiye LinkedIn hesabımızda yayınlandı. Gene bu virüsün mobil dünyaya ve mobil kullanım alışkanlıklarına etkileriyle ilgili. Orada da baktığımızda tabii yoğun olarak mobil ekrana bir kayış evde olmakla beraber pek çok farklı alanda mobilin hem iş hem eğlence anlamında kullanımını görüyoruz. Bu da bizim için son derece etkileyici ve çarpıcı tabii. Bu kadar hızlı bir geçişi görmek, hani mobil elbette ki yayılıyordu ama baktığınızda artık bugün 7'den 70'e mobil ekranları kullanabilir hale geldik. Aklıma hep şu geliyor, baktığınızda 2000'li yılların başlarında SMS'i Türkiye ilk Popstar için taraf tutup SMS atmaya çalışarak kullanmaya başlamıştı.
Doğru.
Gerçekten dramatik rakamlara orada ulaşmıştık. Bu da herhalde mobil ekranların dominasyonunda giderek daha fazla rol oynamasını sağlayacak bir dönem olacak diye öngörüyoruz.
Evet, bu ön bilgi için teşekkür ediyoruz. Erdem, tekrar merhaba diyorum. Şimdi tabii dijital dünya, mobil ciddi şekilde bu dönemde daha da bir etkili şekilde iletişimi sağlıyor.
Merhabalar.
Tabii sizin Kantar Medya olarak bu konuda yaptığınız bir takım çalışmalar var ve markalar üzerine çalışmalarınız var. İstersen hani bu dönemde markalar ne yapmalı, nasıl bir yol izlemeli? Çünkü baktığımız zaman herkes ekran başında bir şekilde ve mesela az önce bizim reklam bölümüyle konuştum. Yani reklamlar gayet yoğun bir şekilde de devam ediyor bu bakımdan. Yani bu şekilde baktığımız zaman sosyal medyanın önemi, dijitalleşmenin önemi, dijital mecraların önemi. Tabii biz bu arada 2019'un son 6 ayını da reklam yatırımlarını bekliyorduk ama biraz uzayacak galiba bunun açıklanması. İstersen o minvalde toparlayarak bu dönemde markalar nasıl bir yol izlemeliyle başlayabiliriz.
Öncelikle şunu söyleyeyim, Melis'in dediklerine ek olarak dünyanın ne kadar dijitalleştiğinden, mobilin ne kadar önde olduğundan konuşuyorduk. Ama bu son pandemi bize gösterdi ki hala gidecek çok yol varmış. Dijital bir dünyada yaşamamıza rağmen alt kırımlara baktığımız zaman öncelikli olarak Çin'i baz alabiliriz. Çin'de örneğin mobil kullanım %30 artmış durumda ki Çin gayet mobil bir popülasyona sahipti. Bunun yanında İtalya'ya bakıyoruz, İspanya'ya bakıyoruz. Hep çift haneli şekilde mobil kullanımı arttığını çok rahatlıkla görebiliyoruz. Şimdi tabii markaların ilk tecrübesi değil. Önceden bir SARS vakası yaşanmıştı. SARS vakası yaşandığı zaman şu ortaya çıkmıştı. İşte insanlar panik satın alma yapıyorlardı. İşte el yıkama o zaman da ön plandaydı ama bugüne geldiğimiz zaman insanların ağırlıklı olarak hijyen ve temizlik ürünlerine yöneldiğini çok rahatlıkla görebiliyoruz. Mobil alım, temassız alımları tercih ettiklerini görmeye başladık.
Erdem Bey'in görselleri vardı bu arada, onları da girebiliriz. Konuşabilirsin Erdem sen. Ha.
Tabii bu bağlamda bakarsak esasında SARS'tan sonra yeni bir pandemi olarak baktığımız bu Covid tüm markaları, tüm insanlığı etkiledi. Tabii şimdi şöyle bakmak lazım. İnsanlar Kantar Consulting yapmış olduğu bir çalışma var ve deneklere soruyorlar.
En çok neden etkiledi size bu Covid salgını? Herkesin tabii beklentisi şu olur herhalde, seyircilerimiz de bunu düşünecektir. Hastalığı kapmamak esasında o ikinci sırada yer alıyor. İlk sırada insanların en çok korktukları gelecek kaygısı. Yani bu salgın bitecek ve bu salgın bittikten sonra bana kişisel olarak etkisi ne olacak tüketici olarak veya bir birey olarak ve kendi geleceğimle ilgili finansal kaygılarını gidermeye çalışıyorlar. Bu bağlamda bakarsak markaları esasında öncelikli olarak 5-6 tane ana başlıkta biz bir bilgilendirme yaptık Kantar Grubu olarak Türkiye'de ve dünyada. Bunlardan birincisi tabii öncelikli olarak sağlık. Çalışanların sağlığını, tabii bu hem fiziki sağlık hem de psikolojik sağlık olarak değerlendirmelerini ve bununla ilgili önlemler almaları gerektiğini söylüyoruz. Tabii bu sadece çalışanlarla ilgili sınırlı kalmaması lazım. Satın alma yapmış olduğunuz yerler, ham madde almış olduğunuz yerler, beraber iş yaptığınız ortak iş ortaklarınız olabilir. Burada bütün bu paydaşların, sizin süreçleriniz içerisinde paydaşların hepsinin esasında bir sağlıkla ilgili önlemin alınması gerekiyor. İkinci noktaya bakarsak da hızlı aksiyon almak lazım. Yıllardır konuşuluyor. Daha agile dediğimiz, daha çevik bir yapı olması gerekiyor şu anda. Ve bu anlamda bakarsak da esasında bu koronavirüs bize bunu gösterdi. İş kararlarının hızlı bir şekilde alınması gerekiyor. Çok merkezi kararlar alınamıyor. Görüyorsunuz zaten şu anda gerek IMF olsun, gerek United Nations olsun ortak karar almaya çalışıyorlar ama genelde ülkeler kendi içlerinde tek başına aksiyonlar alarak ilerliyorlar. Bu bağlamda bakarsak da şirketlerin de aynı şekilde bir şekilde sentralize edilerek karar mekanizmalarını hızlandırmaları gerekiyor. Yine burada şuna bakmamız gerekiyor. Bu kriz tehditler doğuruyor, fırsatlar doğuruyor. Bu fırsatlardan da markaların...
Yani orada gelecektim. Bu süreçte fırsatlar markalar için ne olabilir? Nasıl bir yol izlemeliler?
Tabii. Şöyle yapmak lazım. O fırsatlar kısmı zaten belki diğer ilerleyen dakikalarda değiniriz ama mutlaka bu alanda fırsatlar doğuyor ve bunları da mutlaka esasında kale alarak ona göre aktivasyonları gerçekleştirmesi gerekiyor markaların.
Evet.
İletişim burada çok önemli. Hem şirketlerin iç iletişimi kendi içinde hem de tüketici olan ilişkili iletişim çok önemli hale geliyor. Güven veren markaların, toplum sağlığını düşünen markaların, işte bu sosyal sorumluluk adı altında daha iyi yaşamı destekleyecek olan markaların esasında daha ön plana çıkacağını ve daha fazla büyüyeceğini tahmin ediyoruz. Şunu şöyle söyleyelim, bu kriz veya bu pandemi diyelim bir süre sonra bitecek. Ne zaman biteceğini tam olarak bilmiyoruz. Kafadaki soru işareti bu. Bir ay mı, 3 ay mı, 6 ay mı? Bu şu anda tam olarak bilinmiyor. Peki etkileri ne olacak? Çünkü kriz devam ediyor ama bunun finansal etkileri ne olacak? Markaya etkileri ne olacak? Çünkü bu markalar yıllardır, belki on yıllarca süredir markalarına iletişimle yatırım yapıyorlar. Bir equity oluşturuyorlar. Bu equity'yi ne kadar koruyabilecekler? Bu önemli hale geliyor. Şimdi Türkiye'de bakarsak Türkiye'de durum çok farklı değil. Biz birkaç tane analiz yaptık. Bizim KSTR diye Kantar Social TV Ratings diye bir servisimiz var. 2019'u 2020'yi karşılaştırdığımız zaman hemen zaten çarpıcı sonuçlar çıkıyor. Mesela 2019'da 10 Mart'la 23 Mart arasında en fazla yerli diziler konuşulmuş. Yaklaşık 439 bin tweet atılmış ve bu tweetler yaklaşık 112 milyon impression yapmışken bu işte korona geldikten sonra 10 Mart ve 23 Mart 2020 tarihine baktığımızda da 168 bin tweet atılmış, yani düşmüş ve 90 milyon impression yaratmış.
Evet.
Peki bu konuşmalar nereye kaymış? Tartışma programlarına ve haber programlarına kaymış.
Millet tabii haber peşinde olduğu için doğru.
2019. Evet. Yani burada bakarsak mesela 2019 yılında 47 bin tweet atılmış tartışma programları ile ilgili. 2020 aynı dönemde 10 Mart 23 Mart döneminde 110 bin tweet atılmış. Yaklaşık 3 katına çıkmış. Impression olarak, yani gösterim oranına bakarsak da Twitter üzerinde 2019'da 11 milyon olan rakam yine 3 katına çıkarak 35 milyon seviyelerine gelmiş. Keza bu haber programları da aynı şekilde geçerli. Tabii Türk insanın yapısını da anlamak lazım. Şimdi biz Kantar Grup olarak bütün alanlarıyla iletişime dokunuyoruz. Yani sadece medya tarafı değil, izleyiciyi de anlamamız lazım. Tüketiciyi, yani hedef kitleyi de anlamamız lazım. Hedef kitle olarak bakarsak zaten bizim bir TGI araştırmamız var. Yaklaşık 20 senedir devam eden bir araştırma bu. Burada Türk insanı sağlık ve ilaç hakkında çok konuşuyor. 15 plus toplam 12 yıl içerisinde baktığımızda bu hedef kitlelere %59'u ilaç hakkında konuşuyor ve bu %59'un da yüzde yaklaşık 11'i ilaçları çok iyi bildiğini söylüyor. Yani Türk toplumu olarak biz sağlık ve ilaç konusunda çok duyarsız değiliz. Ama bu anlamda bakarsak da tamamen ilgi ve alakanın şu anda korona ile beraber tüketiciler gözünde ve izleyiciler gözünde buraya kaydığını görebiliyoruz. Yine enteresan bir verimiz var elimizde. Yerli dizilerle konuşma azalırken yabancı dillerin arttığını görebiliyoruz. Bu da şu anlama geliyor. Şimdi koronanın gelmesiyle beraber şu anda mesela canlı bağlantı yaptık. Herkes evden, çoğu insan evden çalışmaya başladı eğer imkanı varsa. Uzaktan eğitim başladı. Ve zaten bu uygulamaların da oldukça mesela App Store veya Google Play Store'a baktığımızda ilk sırada yer aldığını görebiliyoruz. İşte Zoom olsun, BlueJeans olsun, Skype olsun, bu gibi uygulamalar şu anda ön plana çıkmış durumda. Yine dışarıdan direct to consumer dediğimiz, D2C dediğimiz direkt üreticiden haneye gelen servislerin artmaya başladığını görebiliyoruz ve oldukça yaygın bir şekilde kullanılmaya başlandı. Bu anlamda bakarsak uzaktan eğitim şu anda ön planda ama uzaktan, yani telemedicine deniyor buna. Uzaktan tıp da bir süre sonra hayatımıza girmeye başlayacak. Çünkü niye? İnsanların evde kalması bekleniyor. Daha böyle ufak hafif geçirecekleri hastalıkları için hastaneye gitmemeleri ve işte virüse empoze olmamaları, ekspoze olmamaları gerektiği söyleniyor. Bu anlamda bakarsak da çok yakın bir süre içerisinde benim kişisel olarak beklentim uzaktan da tıp desteği verilebileceği yönünde.
Çok doğru söyleniyor.
Yani bu tarafta işte bütün hayat akışımız değişmeye başladı. Esasında Covid-19 yani koronavirüsü belki yeni bir dönemin başlangıcı anlamı taşıyor ve bu bağlamda da biz hem MMA şapkasıyla hem de Kantar olarak dijital kullanımın ne derece önemli olduğunu çok rahat bir şekilde görebildik.
Evet, güzel özetledin Erdem. Şimdi Skype bağlantısı oldu mu da ben mesela devamlı böyle araya girip bazı konuşmalar yapıyorum ama burada yapamıyoruz <laughs> maalesef.
Evet.
Onun için tamamen organize olup hani sadece konuklarımı dinliyorum. Şimdi Melis, sana döneceğim. Erdem özetledi aslında durumu ama tabii sizin şimdi bu konuda bir sivil toplum örgütü olarak aynı zamanda Türkiye, Orta Doğu ve Kuzey Afrika'ya da liderlik ediyorsunuz. Buradaki düzen bu pandemi ortamında nasıl ilerliyor? Neler yapmayı planlıyorsunuz ve bu mobil, Erdem'in de dediği gibi yani bu işin sonunda kesinlikle bir dijital devrim, hatta belki 4. sanayi devriminin sonu bile olabilir bu. Yeni bir dijital sürece girme şeyi olabilir ki sağlık bu işte bence ilk sırayı alacak. Yine dediği gibi hani uzaktan sağlık ufak tefek kontrolleri yapılabilecek. Belki bir yerimize bir çip gibi bir söylem bile var. Hani takılarak tamamen iletişime geçme gibi. İstersen biraz onlardan bahsedelim ve şöyle bir Orta Doğu ve Kuzey Afrika'dan neler, ne haberler var, oralarda durumlar ne?
Tabii. Şöyle biz genel olarak baktığımızda en temel değişimi esasında iş dünyasında görüyoruz. Erdem'in de bahsettiği gibi yapısı mümkün olan ve özellikle teknolojiyle ve haşır neşir şirketlerin pek çoğu dünyanın her yerinde. Bu hani Orta Doğu'da da böyle, Türkiye'de de böyle oldu, başka ülkelerde de. Çünkü dediğiniz gibi bu hani bir pandemi, bundan herhangi kaçabilen bir ülke ya da topluluk mevcut değil. Dolayısıyla en büyük değişim orada ve şunu keşfediyor herkes. Çok enteresan bulgular da var. Bir kere hani fiziksel olarak aynı ortamda olmasak da verimli iş yapılabiliyor. Bir kere herkes bunu çok net olarak keşfediyor. MMA çok uzun zamandır zaten uzaktan erişilebilen ve uzaktan erişimli yönetilebilen toplantılarını yapabilen bir yapıydı. Hani zaten ana konumuz da mobil olduğu için, dijital olduğu için bu böyleydi. Fakat görüyoruz ki pek çok firma esasında bu düzene geçebiliyor. Burada tabii çok büyük fırsatlar var. Bir, gerçekten herkesin sabahları belli saatlerde kalkıp belli bir ofise geldiği ve belli saatlerde tekrar evlerine dönmeye çalıştığı bir sistem gerekli mi gerçekten? Bu bizim tahmin ettiğimiz kadarıyla dünyanın pek çok yerinde sorgulanacak. Çünkü bu ciddi bir maliyet, aynı zamanda da bir zaman tasarrufu sağlayabilir.
Ve tüketim de var tabii bunun neticesinde.
Bunun dışında keza aynı şekilde Baktığınızda hani alışverişin hem Türkiye'de, gene raporda bunun detayları da mevcut ama dünyanın her yerinde e-ticaret, dijital ticaret, mobil ticaret buraya kaydığını görüyorsunuz. Dolayısıyla buralarda hakikaten çok farklı fırsatlar ve çalışma şekillerinin her ne kadar pandemi geçse bile devam edeceğine inanıyoruz. Çünkü burada baktığınızda hepimiz fiziksel yerine dijital bir takım ortamlarda bu işleri çözebildiğimizi büyük ihtimalle pek çoğunu göreceğiz. Buralarda bazı düzenlerin sorgulanacağına inanıyoruz. Ama bunun yanı sıra baktığınızda bütün dünya belli bir sıralamada bu virüsle mücadeleye başladı. Orta Doğu bizden biraz daha önce virüse maruz kaldı. Dolayısıyla benzer önlemler onlarda bizden bir süre önce alındı. Eğitim alanında gene Erdem'in bahsettiği gibi biz şu anda halen eğitimlerimizi normalde sınıf içi ve gene dijital eğitimlerimiz vardı. Sınıf içi olan eğitimlerimizin tamamını dijitale aktardık. Bunları Türkiye, Orta Doğu, genel Avrupa bölgesinde de olacak şekilde daha yaygın olarak gerçekleştiriyoruz. Gene enteresan bir bulgu. Gerçekleştirdiğimiz toplantı ve eğitimlerde, dijital olanlarda görüyoruz ki katılımlar çok daha fazla. Fiziksel dünya bizi bir yandan da ciddi olarak oyalıyormuş. Bunu da fark ediyoruz. Çok daha hızlı bazı şeyleri halledebiliyoruz. Çünkü sonuçta fiziksel dünyada gerçekten bir toplantı masasına veya bir toplantı masası etrafına oturduğunuzda pek çok farklı uyaran olabiliyor. Ama günün sonunda dijital bir dünyada esasında herkes o anda belli bir şeye konsantre oluyor. Onu halledip bitirip yoluna devam ediyor. Kimse bir ekranın karşısında 1,5 saat oturmayı göze almıyor. Dolayısıyla burada da ciddi bir fırsat olduğunu görüyoruz. Sağlığı zaten siz de bahsettiniz, Erdem de bahsetti.
Evet.
Bununla ilgili pek çok ülkede girişimler var. Dolayısıyla hani burada da bir takım gelişmeler olacağını öngörüyoruz. Ama en fazla bizim öngördüğümüz iş dünyası ve eğitim alanında ciddi anlamda farklılaşma ve hani düzen değişiklikleri.
Bir değişim söz konusu.
Evet, aynen.
Efendim teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık katıldığınız için. Bu reklam arkasında bir ilk oldu. Erdem ve Melis tarihe geçtiniz iletişim <laughs> dünyasında diyebilirim.
Evet. <laughs> Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Kitabınızda bize yer ayırırsınız inşallah Ender Bey.
Ama bu
Bu müsaade ayıralım kitapta lütfen.
aynen ama inanıyorum ki yani En kısa sürede tekrar normal hayata döndüğümüzde birçok şeyin değiştiğini de fark edeceğiz.
Yeni kitabınızda.
Hayatımızda nelerin öncelik aldığını, nelerin daha sonradan geldiğini belki fark edeceğiz. Yeni bir strateji belirlenecek. Umarım sağlıklı günlerde daha yakın olarak alışkanlıklarımızın içinde tokalaşarak, sarılarak tekrar birlikte oluruz. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, reklam arkasında bir ilki yaşadık. İlk defa konuklarım Skype'tan katıldı. 440. program böylece tarihe geçmiş oldu. Evet, haftaya yine birlikteyiz. İnşallah sağlıklı bir şekilde karşınızda oluruz. Evde kalmaya dikkat ediyoruz. Çıkmıyoruz, mesafeleri koruyoruz. Ellerimizi ve hijyeni her zaman ön planda tutuyoruz. Hepinize sağlıklı bir hafta sonu diliyorum. Umarım ailecek mutlu bir hafta sonu geçirirsiniz. Hoşça kalın.